Konya'da Aden Anaokulu yıl sonu mezuniyet etkinlikleri düzenledi. Etkinliğe okul öğrencileri, okul müdürü ve öğretmenler katıldı. Düzenlenen mezuniyet törenine miniklerin aileleri de büyük ilgi gösterdi.
Hoş geldiniz.
Zindankale Katlı Otoparkı Süleyman Şah Salonu'nda düzenlenen etkinlikte açılış konuşmasını Aden Derneği Anaokulu yöneticisi Deniz Akgün yaptı.
Mezun ettiğimiz çocuklarımızın öğretmenlerinden ve yöneticilerinden aldığımız bilgiye göre bizim verdiğimiz anaokulu eğitimini almış mezun çocuklarımız okula çok daha kolay adapte oluyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor ve vazifemizi yapmış olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Ardından Aden Derneği Başkanı Hamide Baloğlu kürsüye çıktı. Derneğin hem başkanı hem annesi olan Baloğlu'na miniklerin bir de hediyesi vardı.
Ben şunu biliyorum, Allah yeryüzünde bazı kullarını kendinin askeri olarak seçer ve o kullar dünyada Allah'ın rızasını kazanmak için çalışır. Ben ve Aden ekibi, gönüllü kardeşlerimiz bu dünyada Allah'ın rızasını kazanmak için çalışıyoruz.
Etkinliğe AK Parti Karatay İlçe Başkan Yardımcısı Alper Maaşlıoğlu ve Selçuklu Halk Eğitim Müdür Yardımcısı Mevlüt Gülcan da katıldı.
Aman ördek, yeşil yeşil ördek, kanadını düşür düşür ördek.
Konuşmaların ardından minik öğrenciler sahneye çıktı. Öğrencilerin oyunları ve gösterileri büyük beğeni topladı.
En sevdiğim oyuncağım, en sevdiğim oyuncağım, uçurtmam yarış arabam, güzel bebeğim.